Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta savaş topu ne lan? Ben bunu istemedim ki. Ben hemen ruh havası ne bileyim ne ayısı işte onu yapıyoruz ve Edgar'daki kostümlerimi göstereyim size. Yeni kostümler aldım. Bir bu, bir bu, bir de bu arkadaşlar.
Back on the grind.
Benim hedefim Edgar'daki tüm kostümleri bitirmek. Bunu hemen söyleyeyim size. 66 karakterim oldu. Yozgat. Hemen şöyle yeni aldığım karakterleri de göstereyim.
Hold on to your hats.
Aldığım gün kostümü çıkardım. Yok. Aldığımdan bir gün sonra kostüm çıkardım Gale'e. Ama hedefim bu 5000 elmas olunca ben bunu alacağım arkadaşlar.
Hold on to your hats.
Hemen maçımızı yapalım. Bugün yanımda yine Yusuf yok, Şevval yok, Atilla yok, Kerim yok. Hiç kimse yok maşallah, yine tekim. Biz normalde kaç kişilik ekibiz? Şevval, Atilla, Kerim, bir de Yusuf. 4-5 benle birlikte. Şu. Tamam. Şimdi bu su dövmeye gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan buraya. Gel lan. Arkadaşlar bakın bu iş uğraşmıyor. Nasıl öldürüyor? Aa, bir dakika, bir şey yapacağız. Yaklaşabilsek. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Var ya hep tam bu zamanlar işe Kaç tane maç attım arkadaşlar? Ben 16-10 tane hep şey basınca neydi? Bu zamanlar basıyorum. Tam kaçar. Benim canım az. Sen kardeşim bol bekle. Seni öldüreceğim. Kardeşim bir de kalkandan bastım. Bu sefer de kaçtı ya. Hiç yardım etmiyorsunuz var ya. Şu an ölen kişi bir tek yardım ediyor. Öbürü kaçıyor ya. Hiçbir yardımda bulunmuyor bak. Allah Allah. Kardeşim iki kurşun falan alsan sen iki tane öldürür. Hadi vur. Bak vur. Bir can kaldı. Kaldı.
Evet. Hemen. 2 dakika 8 saniye ya. Çok kötü, ben olsa daha az neydi, daha şeyde yapmıştım. Ama konuşamadım. 60 daha biriktirip bunu alacağım arkadaşlar. İşte ben Gale'le o kostümü bundan çıkardım arkadaşlar. Neda? Bu kim? Edgar. Ne yapmışım Edgar'a? Bu ne? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Hemen maçımıza tekrar girelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bugün 42 abone olduk. En son ben videoyu çektiğimde 30 aboneydim herhalde. Brawl Stars videosu çektiğimde. 32 abone falandım herhalde en son Brawl Stars videosu çektiğimde. Bir ay falan oluyor herhalde.
To sleep, perchance to dream.
Öfkelendirin şunu. Öfkelendirin. Öfkelendirin. Sanki bir şey yapacak öfkelendirin. Hiçbir şey yapamam. Ama işte biliyorsunuz. Sen kim artistlik yapıyorsun? Sen kim artistlik yapıyorsun oğlum? Sen kim artistlik yapıyorsun? Sen kim artistlik yapıyorsun? Sen kim artistlik yapıyorsun? Hayırdır lan gel lan. Öldü sen. Oo, tabii de ben bir tane oluyor. Tam yerindeyim diye süper enerji. Ya ben yanlış yerde kullandım onu. Şaplaklayın bakayım. Şaplak atın. Şaplak atın. Şaplaklayın şunu. Şaplaklayın. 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 Ben bu sen de şu an bu şey neydi?
To sleep, perchance to dream.
Enerji şey ne işe yarayacak? Tövbe şey diyor. Süper gücü. Allah Allah. Görünmez olacağım diye ne yapacağız? Siz de gidin lan. Çok işe yaradı senin. Çok teşekkür ederim. Şu kalkan da bana özel lütfen kaçma lan.
Aynen, çok kötü. Yanımdaki arkadaşlarım hiçbir şey yapmıyor ki. Tek kişi öldürünce tabii öldü. Önceki turda neydi, bir tanesi yardım etti bir tek. Tek ben öldürdüm yani arkadaşlar, o yüzden. Şunlar ne yapacak tabii. Ya yürüyün gidin ya. 160 olunca şunu açacağım. Güç kaldı. Ne yapabiliriz? Messi Samo Baba. Samo Baba Messi. Bunlar kim? Tövbe estağfurullah. Uzman. Zorluk uzman. Uzmanın şimdi pataklayacağız onu. Uzmanı pataklayacağız. Shelly sen de yürü bir git. Bunu arkadaşlar bir şeyin etkisi mi var? Her türlü bir şeyle alıyor bir kişi. Bir kişi işte. Ne olur yorumlarda belirtin. Shelly'nin buna karşı bir özelliği mi var? Boss'a. Onu çok merak ettim. Ben şimdi niyeyse Shelly aldım. Bu maçtan sonra hemen bitiririm. Crow'u yardım. Crow'u ver. Crow sevdim. Ya internet gidip geliyor ya. Bir şey yapamıyoruz. Seni pataklayın. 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 Ayıyı pataklayın. Ayıyı. Ayıyı patakla. Ayıyı patakla. Ayıyı patakla. Ayıyı patakla. Ayıyı patakla. Patak patak. Ayıyı patakla. Patakla. Ayıyı patakla. Ayıyı patakla. Ayıyı patakla. Ayıyı patakla. Hadi bari 10 Seni de geberiyordum. Keşke Crow Shelly'yi sevmedim zaten. Işınlamadım. Ama geberteceğiz. İnternette tam zamanında gitti. Gerçek diyorum. Pataklayacağım. Patakladım. Papa Noel et. Papa Noel et Shelly mi? Papa Noel et. En çok hasar, en çok iyileşme. 2 dakika 10 saniye iyi. Crow sayesinde. Crow. Crow tebrik ediyorum ben. Crow çok iyiydi bu arada. Arkadaşlar kulübüm doldu. Katılmak isteyen varsa. Bakın şöyle. Bu arada Yıldırım Kralı bilirsiniz. Onu kıdemeli yaptım. 5. o. Benim ikinci hesabım. Şöyle göstereyim. Samo Baba benim kulübe katılmış. Gölge Kralı da Kerim bilirsiniz. Rod Kitty. Rod Kitty. Oğlum okuyamıyorum. Atilla. Şevval ya da Yusuf var mı? Tövbe tövbe. İsme bakın, sonuna bakın, tövbe. Şu an herkesin ismini okuyacağım. Ravemka ben birinciyim. Kulüpteki herkesin ismini okuyacağım. İmparator Yiğit. Yiğit. Nasıl? Y-T. Okuyamadım. F. S. Lori. F. Rotki. T. Yıldırım Kral. Amaris. Bunu okuyamadım. Samo Baba. Gölge Kralı. Icardi. Müzik Leon. Ceroş 0636. Manyak Oyuncu. Aha Yusuf bu. Manyak Oyuncu Yusuf 13. Yiğit Enes. Süper Mortis. Niskin, Hera, Defne, Muhammed. T yok, T'yi unutmuş. Muhammed olacaktı herhalde. Ben bunu Muhammed diye okuyayım. Parlak Russa, Hamza, Rose, İbrahim Baba PR, Deybala, Baba Pro, tövbe tövbe, bip bip, Okan Can 13, Eymen, Dalgalı Mendi, Sedat, Türkiye, Şanslı Sendi. Arkadaşlar isimlerinizi belirtmek ya da isimlerinizi yanlış okuduysam hemen ne diyecektim? Şeye bırakabilirsiniz. Yoruma, bu videonun yorumlarına isminiz neydi? Brawl Stars isminizi yazarak doğru adınızı ve kendi gerçek isminizi yazabilirsiniz. İsterseniz gerçek ismi boş verin. Sadece buradaki doğru okuduysam yazmanıza gerek yok. İsterseniz yazın.
Ama yanlış okuduysam isterseniz yazabilirsiniz. YouTube kanalım burada yazıyor. Uygi Pro. Zaten görürsünüz. YouTube kanalım Uygi, abone ol. Adı Uygi Pro. Gördünüz. 100.043 kupayız. Tüm şey. Kulüp açıklama. Ha, iptal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an tam 30 kişiyiz, yani kulüpte oldu. Görüşürüz. Hoşça.